Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Yigit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Eski eskiden videolarım kasıyordu. <clears throat> Bekleyin iki saniye. <clears throat> Eskiden videolarım çok kasıyordu. Ee, telefonumdan dolayı mı yoksa kullandığım programdan dolayı mı diye ta- düşündüm. Telefondan dolayı da sorun olabilir, programdan dolayı da sorun olabilir. İlk programdan başka bir programa geçtim sadece bu videoluk. Bu videoda kasma yoksa Mobizen'le devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü X Recorder benim telefonum biraz uygun değil herhalde. Ondan kasıyor olabilir. Telefonumun hafızasından kasıyor olabilir arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım diyeceğim de oyun açılmıyor. Ben açılınca devam ettiririm arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar bir takım takımla o ölüm maçı atacağım. Bir Battle Royale atmak istemiyorum. Canım istemiyor ya. Böyle Battle Royale atınca canım sıkılıyor ya Battle Royale'den benim. Bir takımla ölüm maçı atacağım arkadaşlar bir tur. <sighs> Oyun yavaş yavaş açılmaya başladı. Tamam. Şuna tıklayalım. Bu. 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 Tamam, şunu bir kapat. Şunu yok say. Şunu al. Evet, yeni bir çanta deseni. Oley! Oley! Ben şu facecam'ı kapatacağım arkadaşlar. Tamam, daha iyi oldu böyle bence. Tamam, hemen şuradan güzel bir çanta deseni. Ya bu video, bu, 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 bu. Evet bu. Arkadaşlar bu videoya beş arkadaşımla beraber oynayacağım. Hmm, şuradan arena. Takımlı ölüm maçı. Tamam. Envantere girdim ya. Tamam. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ölüm maçımız. Ölüm maçı. Öldürecek arkadaşı kafası. Oha, yirmi dört seviye. on sekiz, on beş, on altı. Ama yavaş yavaş iyileşiyor. Ama bro, bro, şey yaptım.
Elmas Ligi'nde arkadaşlar. Bir arkadaşım Elmas Ligi'nde, onunla da oynayacağım yakında. O Elmas Ligi'nde bir oyuna giriyor. Girdikten on saniye sonra falan ölüyor. Bayağı bayağı şey bir lig yani. Zor bir lig. Heh. Başlasana lan. Maç sunucusu yanıt verdi. Aferin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık ya. Oha. otuz yedi seviye, kırk dört seviye, yirmi dört seviye. Yuh lan. kırk dört seviyede bronz ligde mi olunur oğlum? Ölüm maçındayız ya. Cinayet girişiminde bulunmuyor burada. Ölüm maçında oynuyoruz. Maç başlayacak birazdan. Maç başladı. Evet. İlk ölümü ben yapacağım herhalde. İlk ben öleceğim. Lan kırk dört seviye nedir? Orada adam. Şunu kapatalım. İyi gider belki sesim gitmiyorsa. Evet, dört sıfır. Kolay gelsin abicim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben hiç sizin işinizi bozmayayım o zaman. Siz gelin alın. Arkadaşlar, kendi seviyeme göre biraz prolara denk geldik. O yüzden bir, ben bir sonraki maça aktarayım. Lan bir insanda bu kadar şanssızlık olabilir mi ya? yirmi dokuz, otuz bir, otuz beş bizim takıma bak. Hadi. Başladı, tamam. Bir de ben dokuz seviyeyim, bu nasıl bir şeyse. sekiz saniye başlayacak diyor. Lan. Abi nereden gittin ya? Tamam, ben de şuradan çıkarım. Skora bakmayacağım arkadaşlar. Yenilsem bile oynayacağım bu sefer. Telefonu döndürüm. Daha telefonu döndürmeden öldürüyorlar ya.
Şuradan git. Arkada biri mi var? E, oraya gidilmiyor ki. Hacker mı lan yoksa? Hacker olabilir. Hacker'a çattık. Olamaz. Allah adam. Lan telefon kastı. Bir videoda bu kadar şanssızlık olabilir ya. Bir videoda bu kadar mı şanssızlık olabilir ya? Küfür edeceğim şimdi, videodayım ya. Arkadaşlar şu anda izleyen P U B G Pro'ları bana sövüyordur kesin. Sevebilirsiniz, sıkıntı yok. Sıçacağım ağzına. Konuşmuyorum arkadaşlar. Sesini, sesim geliyor arkadaşlar, konuşmuyorum. Sadece. Yemin ediyorum üç sene önce daha proydum. Bu nasıl bir şeydir ya?
Lan nereden sıkıyor? Önümde bir sürü adam var. Ben yatıyorum, bana sıkıyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Dun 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 dun. Dun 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 dun. Lan bir kilim bile yok lan. Sıfır leş, sıfır ölüm, sıfır asist. Arkadaşlar, üç sene önce de ben bu oyunu oynuyordum ve üç sene önce platindim. Nasıl paslanmış olabilirim ben ya? Nasılsa arkadaşlar. Bu videoda müthiş ezildim. Görüşürüz. Bir dahaki videoda. Arkadaşlar, bu video üç like gelirse arkadaşımla Battle Royale Battle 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 Royale atacağım arkadaşlar. Söylediğim gibi o da Elmas Ligi'nde güzel bir video o, onun da güzel bir video olacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.